Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Kahvaltı vakti. Şöyle hızlı bir kahvaltı yapmak istediğim için hemen müsli yaptım kendime. Çünkü zaten canım çok bir şey yemek istemiyordu. Bugün benim için yoğun bir gün olacak ve ben birazcık güne de geç başladım. Yalan değil. Saat 2'ye geliyor ve ben <laughs> daha kahvaltımı edeceğim. Dışarı falan çıkmamız gerekiyor. Almam gereken şeyler var, yapmam gereken şeyler var. Biliyorsunuz 4 gün kapalı her yer. O yüzden onların falan eksiklerini ayarlamam gerekiyor. Gratis'ten bir şeyler almıştım. Onları falan alacağız. İadelerim var, kargoya gideceğiz. Ya bayağı birkaç bir şey daha var. Bir de aynı zamanda şunu düşünüyorum. Evimde biraz temizleyeyim diyorum. Biliyorsunuz yeni yıl. Bugün 2020'nin son günü. Yaşasın, Allah'ım şükürler olsun 2020 bitiyor <laughs> gerçekten. Sanki şey gibi düşünüyorum. 2020 bitince her şey bitecekmiş gibi. Yani korona, kötü şeyler falan. Umarım öyle olur. O yüzden de bugün şöyle bir evimi toparlayayım, temizleyeyim. Yeni yıla temiz bir evle girmek istiyorum ki yeni yılda da güzel şeyler, temiz şeyler <laughs> yaşayabileyim. Yeni yıla nasıl girersen öyle geçer. Ben zaten yıllardır evde giriyorum. Artık tamamen evde gireceğim. Yani bilmiyorum ne kadar doğru ama bence oluyor. Biraz belki makyaj falan yaparım. Böyle biraz renklenirim kahvaltıdan sonra. Bir de videomu falan editleyeceğim. Müziğini falan ayarlayacağım. Onu da yayına bırakacağım. Şöyle bir hedef koydum kendime. Bilmiyorum kendime bir şeyler mi aradım ama dedim ki hani böyle mesela atıyorum Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün full video atayım dedim. Yani 4'te 4 yapayım dedim. Belki bunu yapabilirim, gerçekleştirebilirim diye düşünüyorum yani umarım. Neden olmasın? Olabilir değil mi?
Even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me.
Arkadaşlar oh. Kahvaltımı ettim, videomu falan yükledim. Saçımı şöyle birazcık topladım. Şöyle toplamak istedim nedense. Şimdi birazcık bir makyaj yapalım. Şu True Match sıkalım. Bu arada Gratis'ten aldığım 30 liraya aldım ben bu fondöteni, biliyor musunuz? Normalde geçen sene 70-70 alırken L'Oreal ve Maybelline Gratis'ten kalkmış arkadaşlar. Ve internet sitesinde bayağı uygun fiyat, herhalde elindeki malzemeleri çıkarmaya çalışıyorlardı ve 30 liraya aldım. Hatta arkadaşıma da aldım işte. Şimdi Gratis'e onu alacağım ve bir iki ruj da almıştım. Bakarız aldığımda. Artık çıkmam lazım. Şu makyajımı da biraz yapayım ve gidelim çıkalım. Hava da güneşli, şansımıza o kadar güzel bir hava var ki ve ben biraz yürüyüş falan da yaparım. Başı akşama planımı söyleyeyim size, anlatayım. Ama kıskanmayın lütfen planımı.
Tek başımayım. <laughs> Ve hindi alıp diyorum ki hindi pişireyim. Tabii ki büyük bir hindi değil bu. Hani ızgara gibi satılan var ya, hindi ızgara alırım olmadı diye düşündüm. Fırında zeytinyağla böyle biraz sosunu ayarlayıp baharatlandırıp fırına vereyim diye düşünüyorum. Ama bulabilir miyim hindi bilmiyorum. Yani bugün herkes alır bence. Bulamazsam da başka bir şey yaparım. Öyle. O Ses yılbaşını izleyeceğim. Onu çekmiştik geçen gün çok yoğun bir şekilde 2 gün. Onun ayarlarını yapmıştık ve çok komik oldu. Bugün gene aynı şekilde izleyeceğim. Planım bu. Kıskandınız mı? Bence kıskandınız. Çok güzel değil mi? Ya ben zaten her yılbaşı genelde evde olan bir tipim. Yani benim için çok değişen bir şey yok. Çünkü ben yılbaşında dışarı çıkmayı çok sevmiyorum. Çok kalabalık oluyor diye. O yüzden hep evdeydim zaten. Bugün de evdeyim. Hayatımda değişen hiçbir şey olmadı. <laughs> Beni etkilemedi yani koronanın şu an evde olunması. Ama çok garip değil mi ya? Düşünsenize. İnsanlar planlar yapardı. İşte yok şunu giyerim, bunu giyerim falan. Şimdi her 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı başlıyor. Herkes evinde. Çok garip hayat. Garip bir şekilde böyle kutlayacağız yani. Geçen sene bugün bunları söylenseydi 2020'ye girmek istemezdik herhalde. Ben istemezdim açıkçası. Ne yazık ki ama girdik. Bu arada 2 tane kargo geldi şimdi. Ben bot almıştım. Bir tane çizme, bir tane de normal bot yoktu çünkü. Onu da deneriz. Umarım güzeldir. Aslında onu deneyip çıkabiliriz. Beğenmezsem onu da iade ederim diye düşünüyorum. Yani ayağımı falan inşallah güzel gelir de.
You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love, and I like when you say I'm the one. You're so easy to love. You're easy to love. Yeah, it's so easy to
Arkadaşlar böyle pembelendim. Hafif bir makyaj yaptım. Allık, ruj, rimel falan birazcık da far. Arkadaşlar ilk botum bu. Bu daha böyle şey gibiydi ama bakalım bir deneyelim. Dümdüz zaten bot. Güzel gibi ama bilemiyorum. Sanız böyle ipi var. İstiyorsam çıkartabilirim. Dümdüz aldım zaten. Biraz stretch gibi, stretch bot gibi aldım. İdare eder. Ama taban olayı rahat. Bunda bile oldu bence. Ve arkadaşlar efsane botlardan ben de aldım. Açık renk böyle bir çizmem yoktu. Beğenirsem siyahında bakarım dedim ama beğendim. Bence güzel. Hoş duruyor değil mi? Kıyafetlerle falan. Bence güzel.
Beğenildi. Bu bayağı beğenildi ve tabanı çok rahat. Haha. Ve Stradivarius'ta bu 500 lira falan. <laughs> Ben kaça aldım? Ben 250'ye aldım. Arkadaşlar hala çıkamadım. <laughs> Ama bakın vişne gibi gezeceğim tekrar. Öyle değil mi? Hadi çıkıyorum artık. Saat 4'ü geçti. Hala çıkamadım. Arkadaşlar iadelerim var. Sizinle size göstermiştim ya siyah elbise ve böyle ekoseli bir elbise. Onları beğenmemiştim. O yüzden iadeye götürüyorum. Bir tane de ayakkabı söyledim. Onu da beğenmemiştim. Onları da iade edeyim. Şöyle not almıştım yapacaklarımı ve iade ettim. Şu gözlük çerçevesi baka sanırım bugün yetişemiyorum. Onu başka bir zaman yapacağım. Geri kalanına devam ediyoruz. Arkadaşlar fıstık aldım, makarna aldım ve et aldım. Hindi bulamadım, vazgeçtim. Kendime böyle bir ziyafet yapacağım. Ekranı sordum. Market alışverişi de yapıldı. Gratis'ten gelenleri alıyorum ve eve geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle et aldım. Fazla olabilir. Yarısını dolaba koyarım. Hiç sıkıntı değil. Canım böyle antrikot çekti. Çünkü hindi bulamadım ve uğraşmadım da. Sonra şunu merak ettim. Bunu siz bana sürekli atmışsınız. Ebru karamelli işte pasta lezzetinde bir şey çıktı. Bir bak. Geçen bunu biz reklamını da yaptık bu arada TV8'de. İşte o an yemeğe fırsatım olmadı ama aklımda kaldı ve bir bakayım <laughs> tekrar dedim. Şöyle Antep fıstıklı çikolata aldım. Böyle kahve yanında güzel gidiyor. Ardından dediğim gibi spagetti aldım. Bugün sana bir spagetti biraz et yapacağım. Yılbaşı menüsü olsun. Sonra şu pikoları aldım. Bunları size ben hediye ediyorum ya. Ben hiç tatmadım. Bir bakayım dedim. Bir tanesini şimdi ara niyetine yiyeceğim. Gratis'ten aldıklarıma bakarız. Şurada fıstık aldım. Kuru yemişim var, cevizim, fındığım falan var, bademim ama fıstığım da bir tane olsun dedim. Fıstık aldım. Ve şunu çok seviyorum. Bu latteyi böyle kahve aromalı ya. Onu da böyle arada canım istediği zaman yerim diye. Pico'nun bakın böyle kayısı fındıklısı sadece 89 kaloriymiş. Bir de Hindistan cevizlisi, bademlisi var. Bir de şöyle kırmızı meyvelisi, bademlisi var. Ben şu Hindistan cevizlisini merak ediyorum. Onu tadacağım. Aldıklarım bu kadar kısa bir alışverişte. Oh, geldim. Birlikte açalım. Ondan önce ama şunun bir tadına bakmak istiyorum. Merak ettim. Hindistan cevizi artı chia artı badem. Chia tohumu varmış. Tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, bitter çikolata, süt. Renklendiricisi, lif kaynağı, kalorisi 96 kalori. Görüntüsü de güzel. Şöyle arkadaşlar bar. Arkası çikolata. Böyle bir tadayım bakayım. Sevdim ve Nesquik bitterden daha güzel. Tam bir çikolata tadı var. Favorim olabilir bundan sonra.
Güzelmiş kız. Sevdim. Hindistan cevizi de geliyor. Bir de normal çikolata gibi ya. Şekerine bakmadım ama. Şekeri de normal 6.1. Bir problem yok. Şimdi açalım. Şöyle bir şey oldu. Bizim şansımıza. Biz biliyorsunuz, size söyledim. Ben şu True Match'i aldım ya arkadaşlar. Bu True Match alırken de insanlık yapıp, bakın hani gerçekten iyi. Yapıp dedim ki takipçilerim, arkadaşlar bakın ben bunu 30 liraya alıyorum. Haberiniz olsun, alın. Ben 30 liraya alıyorum derken oyalandım. Başka şeyler falan baktım. Bence öyle yani, stokta gözüküyordu. Belki insanlar da almış olabilir tabii de. Neyse. Ondan sonra bir baktım. Gratis'e gittiğimde böyle bir paket, dedim ki yani bunda asla fondöten olmaz. Faturaya baktım, fondöten yok. İki fondöteni de koymamışlar. Dedim neden? Müşteri hizmetlerini arayın dediler. Aradım, kadın şey diyor. Stokta gözüküyor gibi olabilir. Siz sipariş vermişsiniz ama depoda fark edilmiş ki stokta yok. O yüzden size zaten parası iade edilecek. Ne yazık ki gönderemedik. Yani Buse'cim, kankacım yok. Ara söyledim Buse, dedi ki kızım demiş şansımıza yani. Gerçekten öyle, kız onu bekliyordu zaten. Yok dedim ki sana borcum olsun, alırım ben. Uygun fiyatlı bulursak da bulamazsak da alırım yani. Bir tane bile gelse de ben kıza gönderecektim. Hiç gelmedi yani. Neyse. Ya benim takipçilerim yaptı bunu <laughs> ya da o an alındı. Çünkü ben söyledikten bir 20 dakika sonra falan sepeti onaylamıştım. 20 dakikada alan almıştır. Öncelikle farları gösteriyorum.
Abi bu daha turunculu ya. Bana mı öyle geliyor? Ben turuncu istemiştim lan. Bu bildiğin kırmızı değil mi?
Neyse kasamayacağım. Şöyle bu renk. Ben daha böyle turuncu istemiştim. Bu daha turuncuydu. Bu da bildiğin kırmızı gibi ama neyse. 10 liraydı zaten. Sonra işte şu minik rujları aldım. Ben zaten minik olduğunu biliyordum ve benim için hiç problem yok. Zaten ben sürekli yani kullanamıyorum. Bunlar da 13 lira falan. Şöyle renkler böyle. Bakayım bir gene. Şöyle. Arkadaşlar şurada renkleri var. Bence güzel. Her renkten var. Pembe var, turuncu var, kahvesi var, osu var, busu var. Allah kahretmesin lan. Harbiden bu çok küçükmüş. Allah kahretmesin beni. Bayağı <laughs> küçükmüş ya. En azından şey falan bekliyordum yani. Gerçekten böyle bir daha küçükleri var ya, ondan bekliyordum. Neyse. İki sürüm de bitecek. Bir de Allah razı olsun bu gene büyükmüş. Ama bu tester ne kapalı değil. Bana böyle vermişler. Direkt açılıyor. Sürünmüyormuş ama neyse. Şu rengi bakayım. Bu da güzel güzel bir pembe. Abi ben neden şöyle mi yapsam? Şöyle arkadaşlar güzel bir pembe. Sürelim mi?
Güzel böyle pembemsi kırmızı. Şunu göndermeye utanmadınız mı bana? <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Şu an oruçları görünce gerçekten şunu yapmam lazım. Yılbaşıysa bugün ben de öyle kırmızı giyindim. Kırmızı eşofman takımı almıştı annem bana. Ben de onları giydim. Kıyafetim bugün kırmızı olacak. Yani en azından yılbaşının ruhunu kıyafetimle temsil etmek istiyorum ki <laughs> o moda girebileyim. Şimdi mutfağımı hemen birkaç bulaşığım var. Onları ayarlayayım. Sonra yemek hazırlığına geçelim. Saat 7'yi çeyrek falan geçiyorum. Acelemiz yok. Zaten 8 gibi falan yemeği düşünüyordum. Bugün biraz daha relax ve rahat hareket edeceğim. Mesela bugün biraz gömmeli olacak. Açık bir restoran, makarnam olacak, etim olacak, belki cipsim olacak. Yarın da farklı bir video çekmeye başlayacağım. Yarın da mesela daha hafif besleneceğim. İçeceklerimi burada içebilirim. Bence güzel. Çok tatlı bir bardağımla güzel bir uyum sağlayabiliriz. İşte şimdi hazırım. Rujumu da sürdüm. Birazcık modumu yükseltsin. Biraz önce sürmüştüm, çıkmış bakın gene sürdüm. Ve şimdi bulaşıklarımı topluyorum. Başlıyoruz. Ho ho ho. Arkadaşlar bugün yılbaşında kendime şöyle bir kıyak geçiyorum. Barbekü soslu, ben bu cipsi çok sevdim. Bim'den aldım. Geçen gün, bugün de aldım. Bugün biraz cips olacak. Yani tadı enfes. Böyle ben çok cips yiyen bir tip değilim bu arada. Çok arada falan yerim. Böyle canım çok nadir yani ayda bir kere falan yediğim oluyor. Ama bugün yılbaşıysa koy ver gitsin. <laughs> Çok güzel örnek oluyorum değil mi? Sıkıntı değil. Yarın dengeleyeceğiz. Arkadaşlar bugün yılbaşıysa böyle peçeteler almışım. Bugün bari kullanayım kendime. Bir tanesini kullanacağım. Kendime bir şımartayım, öyle değil mi?
Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 up. We are.
Benim yılbaşı menüm hazır. Makarna, burada pişirdiğim etim, şurada mumlarım ama bunları yakmaya tabii ki kıyamam. Peçete detayım ve cipsim. Cipsi ama ilerleyen dakikalarda yiyeceğim. Şimdi sadece göstermek için koydum. Bence gayet sade olması gerektiği kadar füzuli olmayan bir masa hazırladım. Cips ya da birkaç çikolata falan, birkaç yalnız <laughs> çikolata eşlik edebilir ilerleyen dakikalarda. Arkadaşlar Cipsimin hepsini yedim. <laughs> Bunu da yedim. Baya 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 gömmeli bir gün, günah çıkartmalı bir yılbaşı gidiyor benim için. Sıkıntı yok. İstediğimi yiyorum. Bir problem yok. Gayet kendimi iyi hissediyorum. Belki bir tane daha çikolata falan yerim. Yani önemli değil. Bugün yılbaşı. Yani canım ne isterse, kafam ne isterse yiyeceğim. Instagram'da falan paylaştım story olarak. Herkes yazmış. Ebru, ben de bozuyorum ve bu yılbaşı yediğim hiçbir şey kilo yapmayacak gibi düşünüyorum. Ben de öyle aynı şekilde. Ama hiç problem yok. Yarın sabah yeni bir videoya başlıyorum ve nasıl dengelediğimi, nasıl beslendiğimi, kahvaltımı, ara öğünümü, işte akşam yemeğimi neler yaptığımı paylaşacağım. Hemen bir gün sonra onu da izleyeceksiniz. Ben de o iş. Öyle yani yılbaşım şu anlık güzel gidiyor. Size de mutlu yıllar diliyorum. Umarım 2021 2020 gibi olmaz. Çok daha güzel bir yıl olur. Şans, başarı, para, kariyer, aşk, sağlık en başta. Hepsi sizinle olsun. Dilediğiniz ne varsa gerçekleşsin diyorum ve mutlu yıllar diliyorum. Sizleri seviyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. Benim yılbaşım böyle geçiyor arkadaşlar. Çok farklı değil. Sizinki de az çok benzerdir eminim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlu yıllar.